Prenses, ne yaptın kızım? Oh, keyif keyif. Oh, ne yaptın prenses? Oh, gel keyfim gel. Oh, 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 oh. Prensesim. Prenses. Oh. Hı. Prenses yarın işe gidecek mi? Bilmi... Hı, patron ararsa gideceğim diyor. Yoksa diyor kendime diyor beş gün rapor aldım diyor. Oh, keyfe bak keyif. Prenses keyif yapıyor. Oh, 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 prenses. Prenses bugün kaçta geldin işten eve? Altı buçuğuna yedi arası geldim diyor. Oh, oh, oh. Oh prenses, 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 prensesin, prensesin. Oh, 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 oh. Prenses, prenses. Prenses pazar günü iş var mı? Var diyor. Kız niye oynuyorsun sen orada prenses? Hı, hı. Prensesin keyfi yerinde. Prensesin, prenses, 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 prenses. Prenses, kız niye ölüyorsun kız sen niye ölüyorsun? Sen niye ölüyorsun kız sen sen sen. Oh, prenses. Neyse, prensesin rahatını bozmayak. Hadi bay bay prenses. Hadi ben de teşekkür ederim. Hadi iyi geceler.